Bizleri bizden iyi bilen Mevlamıza sonu olmayan rahmetin ve engin merhametin kaynağı, merhametliler merhametlisi Erhamur Rahimine sonsuz hamdü senalar olsun. Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya kadar yeryüzünde gelmiş ve geçmiş bütün enbiyanın en kıymetlisi ve biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik hitabının büyük muhatabı, efendiler efendisi, Efendimiz'e binlerce kere salatü selam olsun. Kıymetli misafirlerimiz, saygıdeğer büyüklerim, değerli anne ve babalar ve Efendi Hazretlerimizin tarifiyle direksiz kubbelerin direkleri, kurumuş toprakların yağmur yüklü bulutları olan siz değerli talebeler ve hocalar, organizasyonların lideri ve önderi olan Fatih Medreselerinin yine Türkiye'de bir ilk olarak düzenlemiş olduğu Türkiye Peygamberine Sahip Çıkıyor programımızın İstanbul Beykoz etabına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.